Dünyamızdaki tüm canlılar için hayati bir önem taşıyan Güneş'in bir sabah hiç doğmadığını düşünün. Varlığının silindiğini hayal edin. Biliyoruz ki Güneş yaşam fonksiyonlarımız açısından kritik bir göreve sahip. Sadece bizim için değil, dünya ve dolayısıyla tüm canlılar için. Peki güneşsiz bir dünya on dakika, bir gün ya da bir yıl boyunca olmasaydı bu canlıları, organizmaları nasıl bir hayat beklerdi? Yaşam devam eder miydi? Gelin bu noktada bilime dayalı tüm olası cevaplara birlikte göz atalım. Işığın güneşten önce dünyaya ulaşması sekiz dakika sürer. Böylece kayıp protonlar ve parçacıklar gezegenimize doğru ilerler. Eğer güneşin ortadan kaybolduğu bir senaryo hayal edersek, gece yarısı olsun, güneşli bir öğlen vakti olsun, senaryo başladığı andan itibaren sadece sekiz dokuz dakika içerisinde gözle görülür bir şekilde karanlığın tüm yeryüzüne hakim olduğunu fark ederdik. Böylesi bir durumda net görüşe ihtiyaç duyan uçaklar, gemiler görüşünü kaybeder, yapay ışığın o an için olmadığı çok sayıda oda, bina ve bölge tamamen karanlığa gömülürdü. Kısaca dünyada daimi bir gece yaşanmaya başlardı. Güneşin sağladığı ışık kaynağı yok olacağı için gökyüzüne baktığımızda tıpkı siyah bir damla gibi tüm yıldızlar belirgin hale gelirdi. Ayın varlığı ise meçhul. Çünkü güneşin kaybolmasıyla birlikte ayın yansıtabileceği herhangi bir ışık da olmayacaktır. Ayrıca yine sekiz dokuz dakika sonra yer çekimi tamamen durur. Dünya güneşin etrafında dönmeyi bırakır ve bunun yerine uzayda düz bir çizgide hareket etmeye başlar. Karanlığın üzerimizi örtecek saldırısı başlamadan çok kısa bir süre önce dünyanın çevresindeki manyetik alanda meydana gelen değişiklikler ve iyonosferdeki kargaşa sebebiyle parlak kuzey ışıkları belirir. Senaryonun onuncu dakikasından itibaren yıldızlar tek ışık kaynağımız olarak kalır. Geriye kalan bu parlak cisimler de dünyaya nispeten az miktarda ışık sağlayacak. Bu sebeple çevremizde olup bitenleri görebilmek ve hayatımıza devam edebilmek için çok daha fazla yapay ışık kaynaklarına bel bağlamak zorunda kalırdık. Bu dakikalarda güneş görmemenin en tehlikeli boyutları aşamalı bir şekilde gün yüzüne çıkmaya başlar ve fotosentezler tamamen durur. Fotosentezin devam edememesi bitkilerin ve bazı bakterilerin artık oksijen üretemeyeceği anlamına gelir ve dünyada varlığını sürdüren her canlının yaşamı büyük bir tehdit altına girer. Güneşin evrenden tamamen yok oluşunun birinci saatinde sıcaklık her yerde birkaç derece düşmeye başlayıp dünya yüzeyi yavaş yavaş soğumaya başlar. Ancak dünya kendi içindeki erimiş çekirdeği sayesinde ısınmaya devam eder. Peki senaryoyu biraz daha uzatıp güneşin geçen yirmi dört saatten sonra da olmadığını düşünürsek, Bir günün ardından dünya üzerindeki sıcaklık ortalama beş ila yedi derece düşme eğilimi gösterir ve bazı bitki ve mikroorganizmalar hayata tutunmak için ihtiyaç duydukları en temel maddenin yoksunluğu sebebiyle ölmeye başlar. Okyanus canlılarınsa habitatları karanlık ve soğuk olduğundan bir kısmı neredeyse hiçbir değişiklik hissetmez. Bu süre bir haftaya yaklaştığında dünya çapında ortalama sıcaklık eksi on yedi dereceye düşer. Tektonik fayların olduğu bazı bölgelerde hava hala ılımanlığını korurken otçul olan ve yaşamak için belirli sıcaklık seviyelerine ihtiyaç duyan hayvanlar tamamen yaşamını yitirir. Sığ sularda yaşayan canlılar da aşırı soğuk sebebiyle hayatını kaybetmeye başlar. Bir ayın sonundaysa sıcaklık düşüşleri devam eder ve neredeyse dünyanın tüm yüzeyi buzla kaplanır. Ortalama sıcaklık eksi otuz derecedeyken tüm bitki örtüsü ve siyanobakteriler bazı özel türler hariç yaşamını yitirir. Örneğin her daim yeşil kalan kozalaklı ağaçlar hayata tutunmaya devam etseler de güneş olmadığı için artık oksijen üretemezler. Bazı bakteriler standart hayatını sürdürmeye devam eder ve dünya üzerinde yaşam jeotermal kaynaklardan ve yeraltı sularından beslenir. Okyanusta yaşamını yitiren canlıların sayısı ise giderek artar. Bir yıl sonra ise dünyanın yüzeyi ve okyanuslar kalın bir buz tabakasıyla kaplanır. Bu noktada hava sıcaklığının eksi kırk dereceye ulaşması mümkündür ve yaşam yalnızca okyanusların altında devam eder. Uzmanlara göre yeryüzünün sıcaklığı eksi yüz altmış dereceye varana kadar dünya binlerce yıl daha soğumaya devam edecek ve bu noktada dünya üzerinde bir yaşam sürmek kelimenin tam anlamıyla imkansız olacak.